Teyze Burak'la e, Cio senin oğlun değil mi?
Benim oğlum. He, Cengo Burak.
Ha. Cengo Burak.
He.
Ha, sen filmde silah
Onlar zengin olmuşlar. Ben kan davasına girdim. Beş tane film çektirdim. Bana para vermediler namussuzlar. Ya vermediler.
vermediler mi sana film?
Niye?
Niye sana?
Vermedi ne bileyim. Dedi aylık şey ederiz.
Ama onların elinde değildir. Belki yönet, e, yönetmen vermemiştir.
Ha, ha, ha baba.
Onların suçu yoktur.
He he. O da benim gibi yani oynuyordular.
Ha. E, onlar iyi çocuklar.
Yönetmene gireydin.
He he, çocuk hürriyet çocuğu. He he.
E, sana para vermediler mi?
La haram olsun.
Oynattılar, para vermediler.
Yok, yüz milyon verdiler hoca.
Allah Allah.
Hoca valla o ki film çektiriyor. Yüz milyon.
E, hakkını helal ediyor mu onların?
Ya etmiyorum valla. Valla dedi davacı ol dedim. Ayıptır daha bu yaşta ne davacı.
Hmm.
Ne diyorsun?
He?
Ne diyeceksin onlara seslenirsen?
Dedi davacı ol sen paranı tıngır tıngır alırsın.
Abi, ne söylemek istiyorsun onlara?
Ben olmadım. Lan git. Ama.
Ses.